Hepinize selamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nün on dört sıfır dört iki bin yirmi bir tarihli ve yüz yüze ve uzaktan eğitim ile ilgili sınav uygulamaları konulu resmi yazısı geldi. Ülkemiz genelinde uygulanan kovid on dokuz tedbirleri kapsamında Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri ve on üç sıfır dört iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleştirilen Cumhurbaşkanlığı Kabinesi toplantısında yapılan değerlendirmeler sonucunda beş bin beş yüz seksen sayılı Özel Öğretim Kurumları Kanunu kapsamında faaliyette bulunan özel öğretim kurumlarında yüz yüze eğitim ve uzaktan eğitimle ilgili yapılacak faaliyetler açıklandı. Şimdi buna göre özel anaokulu, ilkokul, ortaokul ve liselerde resmi okullarda uygulanan yüz yüze eğitim ve uzaktan eğitim kurallarına uyulacaktır. İkinci maddede özel öğretim kurslarında sadece on ikinci sınıf ve mezun öğrenciler için yüz yüze eğitime devam edilecektir. Bunu merak ediyordunuz. Dershaneler, etüt merkezleri açık olacak ama sadece on ikinci sınıf ve mezun öğrenciler için açık olacak arkadaşlar. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde yüz yüze eğitime devam edilecektir. Liselerin on ikinci sınıf öğrencileri ile mezun öğrencilere barınma hizmeti veren özel yurt ve pansiyonların sadece bu öğrencilere hizmet veren bölümleri açık olacaktır. Motorlu taşıt kursları, havacılık ve denizcilik kursları, özel ulaştırma hizmetleri, mesleki eğitim ve geliştirme kursları ve iş makinaları sürücü eğitim kurslarına devam eden kursiyerlere yönelik hafta sonları düzenlemesi zorunlu olan direksiyon eğitim sınavları ile diğer teorik ve uygulama sınavları hafta sonu günlerinde yapılmaya devam edecektir. Motorlu taşıt sürücü kursları, havacılık ve denizcilik kursları, özel ulaştırma hizmetleri, mesleki eğitim ve geliştirme kursları ve iş makinaları sürücü eğitim kurslarına devam eden kursiyerlerin bireysel yapılan uygulama eğitimlerine yüz yüze, teorik eğitimleri ise uzaktan eğitim yöntemiyle devam edilecektir. Yedinci maddede şunu söylüyor. Diğer özel öğretim kurumlarında eğitim öğretim faaliyetleri uzaktan eğitim yöntemiyle yapılacaktır. Konu ile ilgili olarak ilinizdeki özel öğretim kurumlarının zamanında bilgilendirilmesi, gerekli tedbirlerin alınması ve alınan kararlar hakkında yeniden değerlendirme yapılıncaya kadar on beş Nisan iki bin yirmi bir tarihinden itibaren uygulanması gerekmektedir şeklinde bir resmi yazı var arkadaşlar. Burada en önemli husus pansiyonlar on ikinci sınıf öğrencilerine ne yapacak? Açık olacak ve on ikinci sınıf ve mezun öğrenciler dershane ve etüt merkezlerine devam edebilecek arkadaşlar. Yeni açıklamalar geldikçe bu açıklamaları da sizinle paylaşacağız. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.